Hepinize merhabalar. Bu videoda sizinle birlikte ZOREN yani Zorlu Enerji Şirketi'ni inceleyeceğiz. Biliyorsunuz 29 Ağustos'ta ikinci çeyrek bilançosu açıklandı. Bilanço sonrası özet raporundaki son görünüme bakacağız. Bilançoda bazı detayları inceleyebiliriz birlikte ve ardından fiyat grafiğinde durum nasıl? Grafikte trende bakacağız. Hangi yöndeyiz? Bir bozulma var mı? Bilançonun etkisiyle hangi destek seviyelerine gidebiliriz veya yukarıdaki direnç seviyeleri hangi aralıklarda olacak? Birlikte bunları inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Zorluenerji.com.tr adresinden şirketin yapmış olduğu işlemler hakkında bilgi alabilirsiniz. Hidroelektrik, jeotermal, elektrik perakende satış, gaz dağıtım, elektrik ticareti şeklinde bölümlere ayırmış zaten. Aynı zamanda elektrikli araç şarj istasyonu ile ilgili bir markanın olduğunu söylüyor. 81 ilde %100 temiz enerjiye geleceğin teknolojisi bugüne getiriyor. Detaylı bilgi için bunu da inceleyebilirsiniz. Bu projede tabii şirketi biraz daha ön plana çıkaracak bir çalışma olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberler vesaire web site özelinde bu detayları inceleyebilirsiniz. Özet rapora bakalım. 2024 6. ay itibariyle demiştim 29 Ağustos'ta yeni bilanço verileri açıklandı. Böylece bir yıllık ortalamaya baktığımızda 6. ay 2023 6. ay 2024 arasındaki farklılıklar görüyorsunuz. Bayağı kırmızı değerli arkadaşlar. Tabii genel anlamdaki ekonomik daralmayla birlikte geçen seneki rakamların neredeyse bu şirkette de yarı yarıya veya %50 daraldığını görebiliyoruz. Geçen seneki verilere oranla en az %40 %50 bir gerileme olduğu burada görünüyor zaten. Özet bilanço tarafında baktığımız zaman 2024 3. aydan almış bunu ama 24 6. ayla kıyaslandığında dönem varlıkların %15 azaldığını, duran varlıklarda bir miktar artış olduğunu, toplam varlıklarda ise yine bir miktar azalma görünüyor. Finansal borçların bir miktar azaltıldığını görüyoruz. %10'luk bir gerileme var borçta. Bu verilere olumlu yansıyor tabi. Öz kaynak tarafına baktığımızda ise %2'lik bir artış var arkadaşlar. Şirket bilgilerinde sermaye paylarına sahip şirketleri görüyorsunuz. Diğer pay sahiplerini burada görebilirsiniz. Sermaye artırım ve temettüler tarafına baktığımızda 2005 yılından beri herhangi bir temettü ödemesi yapmamış ZOREN. 2023 6. ayda %100'lük bedelli bölünme yapmış. Bakın bu şirket 2009'dan beri sürekli bedelli sermaye artırımına gitmiş. 5 milyar liralık bir sermaye ulaşmış. Ciddi bir rakam arkadaşlar. Bu da dev şirketlerden, dev enerji şirketlerinden birisi. Hemen burada rakip analizi baktığımızda piyasa değeri, defter değeri bazlı birinci sırada en ucuz şirket olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. FAVÖK ve FK değerleri olarak da yine Diğer şirketlerle ucuzluk konusunda yarışır. Kendi sektöründe ucuz bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili önceki videoda bir araç bulduğumu söylemiştim. Onu da size paylaşayım. Bakın Zorlu Enerji 4.55 fiyatı varmış şu an, 22 milyar 750 milyon civarı bir piyasa değerinden bahsediyoruz. FK 1.71, öz sermaye karlılığı %38. Hatırlarsanız FK 10 değeriyle 3.8 buluyorduk bunu. 3.8 piyasa değeri defter değeri oranıyla kıyaslıyorduk. Piyasa değeri defter değeri 0.46 olarak görünüyor burada. 3.8'e ciddi anlamda ucuz olduğunu söyleyebileceğimiz bir hisse senedi buradaki yaklaşıma göre değerli arkadaşlar. Bu sadece bir etmen. Şimdi birazdan grafikte de göreceğiz ucuz mu pahalı mı. Temel tarafta baktığımız zaman ucuz bir hisse senedi olarak görünüyor değerli arkadaşlar. Şimdi hadi gelin günlük bazda fiyat grafiğini de inceleyelim. Şöyle bir genel görüntüden bahsedeyim size. Trend demiştik. Trendin bakın bu bölgelerden temasla yukarıya ciddi fiyatlamalar olduğunu gördük. Şuradaki temas da Mayıs 2023'e denk geliyor arkadaşlar. Ve sonrasında işte Ağustos sonu, Eylül başı, Eylül 2024 diyebiliriz. Bu bölgeden de yine ana trend çizgimize destek bölgesi olarak değerlendireceğimiz trend hattımıza temas var arkadaşlar. Tam olarak olmasa da. Şimdi bu bilançonun etkisiyle tabii biraz gevşeme olabilir değerli arkadaşlar. Gevşemelerin karşılayacağı noktalar dedik. Burada bizi karşılayacak destek seviyeleri. Bakın şu bölge çok önemli. 1-2 adet FVG var. Fair Value Gap var. Buraların ister bilanço etkisi deyin, ister başka bir şey deyin. Buraların ben bir şekilde test edileceğini düşünüyorum. En kötü ihtimal 4.36 seviyesini bu hisse senedinin görmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Devamında ise buralarda tutunamaması durumunda bakın ucuzluk alanı burada belirmiş yine. Benim videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Benim grafiğime özel bir görsel bu. Equilibrium seviyesi ve fiyatın pahalı olduğu premium seviyesi var. Premium'dan dönüşünü yapmış. Equilibrium'da karşılamış. Equilibrium'dan tepki aldıktan sonra tekrar burayı delerek aşağı doğru düşmeye devam etmiş. Şimdi sırada discount bölgesi var. Şimdi biraz önce gösterdim. Bu şekilde zarar yazan bir görüntü var. Bunun zaten beklendiğini düşünecek olursak Temmuz'un sonundan itibaren bu hisse senedinde bir düşüş var zaten. 6 lira seviyelerinden 4,5 lira seviyelerine kadar düşmüş. Buradan bir tepki alma durumu olur mu? Olursa nereden olur? Şurada bir direnç var 5.16. Tekrardan basma durumu olursa aşağı arkadaşlar 3.96 seviyelerine gelebilir. Bakın ben incelemeleri yaparken şunu beklemeyin. Yani buradan alalım mı? Buradan girelim mi? Buradan yükselir mi? Ben ona bakmıyorum arkadaşlar. Ben ne kadar ucuzdan alabilirim? Onun yaklaşımı içerisindeyim. Onun derdindeyim yani, anladınız mı? Şuradaki oranlara falan bakma sebebim o yani. Ucuz mu bu hisse senedi? Daha da ucuzlar mı? Sonra grafiğe geliyorum. Aşağıda hangi destek alanları bizi karşılayacak?
Oralardan giriş yapabilir miyim? Ben onun derdine düşüyorum. Yani şu an mesela ben bu hisse senedini ucuz seviyelerde, yani discount alanına ne kadar yakınsa benim sistemime göre o kadar ucuz. Şuradaki alanda benim pahalılık seviyem 6.94 fiyatı. Yani 6.94'ten ne kadar aşağıdaysa benim için o kadar ucuzdur bu hisse senedi. O kadar alma eğilimine girerim. Temel tarafındaki verileri de inceledikten sonra o da destekliyorsa ona göre karar vermek lazım. Şimdi böyle bir grafik olabilir. Başka bir hisse senedi olarak değerlendirin mesela. Ama burada özsermaye karlılığı, piyasa değeri, defter değeri oranı tam tersi de olabilir. Mesela şuranın 6, 5 veya 10 seviyesinde olduğunu düşünün, şu 0.46 yazan yeri. 3.8 çıkan bir oran var FK özsermaye karlılığı oranı. Yani o zaman bu şirket bayağı pahalı, yani 3-4 kat pahalı bir şirket olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Yani grafik bu şekilde de olsa demek ki bunun biraz daha gevşeyeceği, hatta bayağı bir gevşeyeceğini değerlendirebiliriz. Şu veriye baktığım zaman, bir de şu grafiğe baktığım zaman yani bu şirket ucuz diyebiliyorum arkadaşlar. Tabi bu da göreceli yani. Senin ucuz kavramınla benim ucuz kavramım arasında bir takım farklar ortaya çıkabilir. O yüzden ona göre düşünüp değerlendirmekte fayda var. Bazı ölçümler yaptım arkadaşlar. Benim gerçekçi beklentim 4 lira seviyelerini tekrar görüp şurada bir ikili dip çalışması izleyebiliriz. Ya da şu bölgelerden de dönebilir belki. Şurada bakın bir FVG var. En kötü 4.06 bandını ben bekliyorum. Buradan sonra güzel bir tepki alacağını değerlendiriyorum bu hisse senedinin arkadaşlar. Zirve seviyelerini birleştirdiğimiz takdirde buradan gelen dönüş 6 lira ile 6.30 seviyelerine doğru bir atak getirebilir. Şimdi buranın da kırılmasıyla birlikte arkadaşlar şuradaki yapının bir beklentisi var. Fiyat beklentisi içerisine girecek bu yapı. Bu kırılımların ardından şöyle bir 10 liraların veya bir 9 liraların üzerine bu hisse senedinin atacağını değerlendiriyorum ben yatırım tavsiyesi olmadan. Şu an alım yaptığım sermayemle bu seviyelerin görülmesi durumunda %120'lik bir kar marjı beni bekliyor demektir burada yani. Eğer bu senaryo gerçekleşirse. İlla ki bugün olmazsa yarın olacak. Ben sabırlı bir adamım arkadaşlar. Ben yatırımcıyım. Yapmış olduğum yatırımları düşüşlerde besleyerek, ortalamalarımı aşağı düşürerek, maliyetlerimi aşağı düşürerek desteklemeye devam edeceğim. Yani bu borsada, her borsada, her finansal araçta mantıklı yerden giriş yaptıysa tekkeyi bekleyen çorbayı içer arkadaşlar. Hedef fiyatlarımız dediğim gibi aşağıda 4 lira seviyeleri. Bir üzerinde bir seviyem var. 4.35'lerden dönme ihtimali var. Neden bunu söylüyorum? Çünkü geçmişten gelen bir destek hattı var. Burada tutabilirler belki. Alıcıların da burada ciddi bir talep bölgesi de oluşmuş. Şuraya biraz yakınlaşalım arkadaşlar. Bakın bu bölgede ciddi bir talep bölgesi de var. Aynı zamanda şuranın da FVG olduğunu görebiliyorum grafiğimden.
Bu da bizi yukarıya doğru fişekleyebilir. Bakacağız önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle daha net bir piyasa açılışı, hafta boyunca fiyatlamalar buranın akıbetini bize gösterecektir değerli arkadaşlar. Zoren'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yukarıdaki hedeflerimi de gösterdim. İşte 7,5 lira seviyesi var. Burada oluşan yapı da arkadaşlar şuradaki yükseliş şu dipten tepeye ve sonrasında gelen düzeltme ile oluşan trend temelli Fibonacci uzatması aracını kullandım. Şu bölgeye istinaden nerelere gidebilir fiyat? Bunu bize gösteriyor bu yapı. Dediğim gibi 9 lira üzerine geçme durumu olabilir demiştim. Şu yapının 6.30 seviyelerinden kırılmasıyla birlikte. Burada bakın 6.55, 7.14, 8 lira, 9.13, 12.34, 17.54, 22.24 ve aşağıda oluşan yapının fiyat hedeflemesi sonuncusu olarak da 25.94, 26 lira fiyatlarını görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bunlar tabi hemen yarın bir ay iki ay içerisinde oluşacak şeyler değil. Yatırımcısına bunları gösterecek bu hisse senedi. Açın geçmişini inceleyin arkadaşlar. Nereden nereye gelmiş. Çok fazla detaya girip sıkmak istemiyorum. Konuyla ilgili sorusu olan, anlamadığı bir yer olan veya anlattığımız şeylerde bir hata olduğunu düşünen, tabii ki de ben de yanlış aktarıyor olabilirim bazı konuları. Lütfen beni ikaz edin arkadaşlar. Çok memnun olurum öyle yaparsanız. Video altına yorum yazabilir. Video altında yine linki olan Telegram kanalımızda benimle iletişim kurabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Borsa videoları bu şekilde devam edecek. Sizlerin talebi olursa yine video altından incelememi istediğiniz hisse senetlerini yazabilirsiniz. Bu şekilde önceden çalışmamı yapıp sizlere durumu aktarmaya çalışırım. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.